Arkadaşlar, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden hemen önce sponsorumuz playsatis.com'u biliyorsunuz. Hızlı ve güvenilir bir şekilde app alışverişi yapmak istiyorsanız playsatis.com'u kullanabilirsiniz. Ayrıyetten açıklamadaki referans linkiyle de kayıt olursanız bana da ufak bir destek sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoya geçeceğiz. Video başlangıcında şöyle bir değişiklik yapayım dedim. Geçen videoda bastığımız 12 satılmamış. Bunu bir üste vuralım. Umarım güzel başlarız. Geçirerek başlarız. Şöyle bismillah tık bastım. Vallahi geçirerek başladık. Videomuz güzel ilerleyecek demek ki. Bir de 6'da 6 getirdiysek muazzam olur. Olsun, atmalık geldi ama karımızı ettik. Hemen bunu pazara atalım. Siz de hemen videoya geçmeden bir abonelik bırakırsanız çok mutlu olurum. Videonun sonunda da videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın diyeyim arkadaşlar. Hemen videomuz başlasın. Evet, hemen hızla devam ediyoruz arkadaşlar. 2 adet kahraman işlemimiz var. Kaska da atacağız ama kaska art 9 değilim şu anda. Art 9 basınca atacağız. İkisine toplamda 40 won'dan atacağız. Kaskla beraber toplamda setten 60 won alacağız. Umarım zorlamaz. Gayamız bayağı bir var. Şu an şuradan yanlışlıkla kendi itemlerimizi atmayalım da. Burada çıkıyor sürekli. Kahraman suikast kıyafeti. Umarım zorlamazsın. Hadi bakalım. 9 deneme kadar yank var üstümde. Olmadı parayı alırız. Bir başarısız. Şöyle yapalım. 2'yi aldık mı? Çok güzel. İkinci de geçti. Hemen silaha gelelim buradan. Şuradan kahraman zodyak hançeri diyelim. Artı 9. Tık. Bir başarısız. 2. 2 de geçmedi. Şöyle bir yenileyelim. Üçüncü. Başarısız. 4. Başarısız. 5. 5. de geçti. Peki olsun. Yine de kötü değil. En azından itemi tamamlayabildik. Daha parçamız varmış. 38 won'u şimdilik alıyoruz. 2 won da borcu olacak arkadaşın. Hayırlı olsun. Elementere attığımızdan beri içeri 3 gün oldu. 3 günde yaklaşık bir 60-70 won kadar, hatta 80 won diyebiliriz. 2 kere kahraman attık. 2 de böyle attık. Gayet güzel. Hayırlı olsun. Arkadaş çağırdı beni. Kaskı 9'a bastım gel dedi, buna da atalım. Alalım şöyle kaskı. Kahraman diyelim. Haydi bakalım. Umarım üzmez. Şuradan kask diyelim. Bizim bir sürü kaskımız var. Buradan karışmasın. Kahraman ejderha kapşonu. Bunda da zorlamazsa güzel olur. Birinciyi bastım. Başarısız. Başarısız. Güzel. Üçüncü de geçti. Parasını sonra alacağız. Şöyle teslim edelim. Tamamdır. Geri kalan 38 won, 2 won oradan, 22 won da böyle alacağız. Arkadaşlar, siz de kahraman arttırmak istiyorsanız açıklamada Discord linki var. Oradan veya oyundan bana ulaşabilirsiniz. Set 60 won, parça 20 won şeklinde atıyorum. Bilginiz olsun. Kahramandan kazandığımız parayı direkt Gaia'ya yatırıyorum arkadaşlar. 17 won'a şöyle bir 7500 Gaia'yı satın alalım. Hayırlı olsun. Bunu illaki almamız gerekiyor ve Gaia'lar şu an ucuzken de iyi yaptık. 11k Gaia'mız oldu şimdiden. 18 won karımız var, tertemiz. Daha kahraman atarız, illaki atarız. Güzel kazanç sağlayacağız buradan. Hesabımızda yalandan kasmış olacağız valla. Enes Hidra'dan metal çıkarmış. Dedi ki gel sana 5 won'a satayım. Sen dedi bunu bas. Belki dedi o metal o metaldir. Bakayım bizi kandırmış mı o metal bu metal mi? Vallahi bu zırh envanterde durdukça para yiyor. Bunu yani ruhum muha bağlayıp depo yapmam lazım benim. Ama geçerse var ya muazzam olur. Haydi bismillah. Şöyle bir pazar lagının içinde o sesi duyabilir miyim? Tık.
Enes buradan sana güzel dileklerimi iletiyorum kardeşim. Canlar zırha efsun atacağız diye tekte güzel bir efsun getirmiştik. 32 adet efsunumuz arttı. Bir tane artı 8 dragon aldım. Güzel bir efsun getirebilirsek 9'a da basarız. 6-7'sini de ekleriz. Bunu 4 won'dan aldım. Şöyle bir 5 efsun yapalım bunu. Bir de bağlı efsunlarıma da Zodiac hançeri aldım bir tane. Onu atacağız. Önce bağlıları atalım. Yani ne olur ne olmaz. Belli mi olur? Belki gelir. 12 ile başladık. 3 beceri. 39 ort. Ah be oğlum ya. 39 3 zehirleme. Lan lan lan. Yakındı. Yakındı, güzel. En azından 3-5 won eder arkadaşlar. Bu kalsın. Bunları sonradan atarız. Şöyle bir de dragonumuza deneyelim. Şunu şöyle bir ayıralım. Şöyle şöyle ortaya çekeyim de rahat görünsün. Hadi bakalım. Şöyle başlayalım. Ne arıyoruz? Yani 10 yarı 15 büyü en çok istedim. Ondan sonra 9'a rahat rahat basabiliriz yani. Onun dışında ne gelebilir? 15 şimşekli zaten art 9'u var bende. 6 şimşeği var. Oranlar çok kötü bu arada. Kanama, şimşek bilmem ne. 6 rüzgar 8 saldırı hızı. Anladım hocam. Oğlum niye bu kadar kötü bu oranlar? Şuna bak. 5 saldırı hızı çöp. Eninde sonunda 5'ler geldi. 32 adet efsunu çöp ettik. Neyse. Biz bir tane daha hançer ya da yay mı alsam? Hançer alayım ya. Bir hançer alayım geleyim. Şu kalan efsunları da atalım. Bir tane daha hançer aldım. Arkadaşlar diğeri zaten 2 won 3 won eder maksimum. Ama en azından eder. Geçer misin oğlum? Geç. Kaç tane yaktın lan? Şuradan bir de hemen yapalım 5 efsun. Bu arada bir tane de şöyle şu kaska bir tane atmak istiyorum. O kadar bağımsız efsun attık. 10 ateş, 6 rüzgar, 5 kanama. Neyse. Kalanını hançeri atalım. 9, 10, 7, eksi 4, 11, 3 delici, 4, bir tane bırakacağım bu arada. Üst üste birikmesi için. 3 yarı, 6 güç, 3 zehirleme. Anladım hocam. 7 ortalama, 13. Ver şöyle bir 53. Aynen şu an verdin. 5 beceri. Oğlum ne 7 gösterdi, tamam anladık. 10 ortalama. Şu şurada kalsın. Goblin'den kasarsak yine atarız arkadaşlar. Hatta bunu bir kere 9'a deneyelim mi? Bir tane demirci alayım ben. 9'a deneyelim bunu. Hadi bakalım. Dostlar artı basmaları ayarladım. Bir tane demirci çektim. Bu arada bu geçerse bunu 4 won'a aldım. Yaklaşık 20 won ediyor. Belki tek atarız, belli olmaz. Ama bizim bu çarın artı basma şansı hiç yok ama. Umarım burada kırarız. Hadi bakalım. Tık. Sesi önceden geldi. Lag'dan dolayı. Olsun, bunu hiç ellemiyorum. Bu böyle kalsın. Efsun güzel bir şey gelirse anca o zaman basarız. 4 tanecik yavrucuk açtım. Bakın yaşam kutsaması, büyülü metal, küçülen kafa, ejderha parşömeni. O metal bu metal. İzle. Yine lagın ortasında Manu'dan inerken artı 10 hayırlı olsun. Geldi. Bak artı 10. Nesnenin yükseltilmesi başarıyla tamamlandı.
Anlaşıldı hocam.
Arkadaşlar bununla biraz uğraştım. 9'a demirci yanıyor. 8'e kutsama, 9'a parşömen geçiyor. Yazdım bak. İzle. Bak şimdi. Aynı dediğim gibi. Geç. Aynen dediğim gibi. Allah kahretmesin lan. Tutmadı. Yere atılmayı hak ettin mi? Benim çarda ne? Allah aşkına bu çara bir gusül aldıralım. Tipe bak ya. Dostlar bir kahraman işlemimiz daha var. Kask atacağız. Arkadaştan parasını ve kaskı teslim aldım. Şuradan set kaskı oluştur diyelim. Kahraman ejderha zırhı kaskı. Haydi bakalım. Tık. Başarısız. Üzerimde yank yok. Hemen bir yank ayarlayayım geleyim. Yank ayarladım geldim. Umarım çok zorlamaz. Şöyle basalım bakalım. Başarısız, başarısız, başarısız. Yetersiz malzeme. Anladım hocam. Kahraman parçamız bitti. İnanılmaz. Benim ninja da olacak da ondan atayım bir saniye. Dostlar itemi teslim ediyoruz. Bu arada toplamda 11 denemede geçti. 20 bunu almıştık zaten arkadaşların en başta. Bana da güvendiği için kendisine teşekkür ediyorum. İtemi de kabul ederse tamamdır. Şu anda kahraman parçalarımız da bu şekilde. Kask parçamız bitti. Diğerlerinden deneme şansımız var. Elimde biraz da kask parçası aslında Ninja'da var. Bir 150 adet daha var. 3 deneme daha çıkar oradan. Dostlar bu elementer dünya görevlerinden şunu alabildik. Kahraman attığımız için bize buradan soylu deneme parçası verdi bir sürü. Aslında bununla bir zırhımızı deneyelim mi? Çünkü benim silahım da soylu. Bir deneyelim bakalım. Şunların tümünü kabul edelim. Buradan bir tane 50 gaya vermiş lan. 50 ne? 500 verseydim bari. Bunun ticareti var mı bilmiyorum. Şuradan bir zırhımızı alalım. Bir tane de kaskımızı deneyebiliriz aslında ya. Soylu. Benim bir sürü kaskım var. Aslında şunu deneyebiliriz. Bir bakalım, bir deneyelim ya. Belki şansımıza, hatta direkt gidelim sizinle beraber şöyle. Tam olarak iki deneme var bakın üzerimde. Şöyle yapalım hatta. Şunları bir gizleyelim. Kendi soylu setimiz bir anda bak ikisi de geçerse anlık soylu set yapıyor olabiliriz. Şöyle önce zırhımızı bir deneyelim. Tık. Zırhımızı bastık. Şimdi gelelim bir tane de yalandan kask deneyelim. Aslında bu kaskların hazırları da uygun ama üzerimizde bedava deneme varken dönüştürmeden en azından deneyelim bakalım. Dragon değil, ejderha, soylu ejderha çeliği kaskı. Doğru. Bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım bir denemede bunu yapalım. Hem 500 gayımız gitti hem de 100 emimiz gitti. Haydi bakalım bismillah. Şöyle bir bakalım. Kaskımız yanmış. Zırh. Aha vallahi zırh geçti. Çok iyi. Muazzam oldu. Zırha tek attık. Süper be. Arkadaşlar bir tek kask kaldı. Soylu setimize. Şampiyon olduktan sonra tabii soylu setimizi de alacağız. 10 numara oldu. Hayırlı olsun. Dostlar soyluya da tek atmışken bir denemelik malzemem var. Ya bu zırhı çok basmak istiyorum ama yani ona geçerse artık gerisi gelecek de. Önce ona geçmesi gerekiyor. Bir arkadaş dicat dedi. 100 gelirse bas dedi. Onun için 100'e kadar atacağım. 100 geldiği anda basacağız.
Arkadaşlar elementer dünya görevlerinden zırhımızı soylu yaptığımız için buradan bir adet ritüel aldık. Ben bir de görkemli attım. Görkemden de bir adet tekte geçti o da. Ondan da metal aldık. Şimdi şu zırhı artık artı 10 yapıyoruz. Bakın şimdi tümünü silelim şuradan. Ne verdi bize? Şu gayaları bir açalım. 50 gaya değil mi bu? Bu 50 gaya. Bu da 50 gaya. Bu arada heybetli deneme var. Elimde 2 adet, ikişer adet deneme var. İsteyen varsa bana Discord'dan ulaşabilir. 2 adet deneyebilirim heybetli. Gördüğünüz gibi parçalarımız da bu şekilde. Yine 3'er deneme, 4'er deneme çıkarmışız. Önce metal atacağım. Gerçi bu yani ben ritüelin item geçirdiğini görmedim de. Geçirirse metal geçirir arkadaşlar. Vallahi öyle yani. Kaç deneme oldu inanın bilmiyorum ama 15'e yaklaştı. Ondan eminim. Hadi oğlum. Artık geçmen lazım. Bismillah hadi bakalım. Tık. Tamam. Ritüel beni bir kez şaşırttı ya. Vallahi bak. Onlarca item bastım ritüelle. Bir kez geçirmedi. Ne işe yarıyor bilmiyorum vallahi. Öyle yalandan koymuşlar. Haydi oğlum. Tık. Biliyorum abi ben bu ritüelle item geçirebilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Ben gözlerimle görmeden inanmam. 200 adet ejderha bekçi sandığımız var. Bir tane hesap açtım. 10 alev çıkar yaptım isminde. 10 adet alev çıkaracağız. 35 won'da nakit çıkaracağız. Kâra geçeceğiz. 30 emle başladık. Gayet güzel. Şurayı da açayım. Buraları hızlandırır muhtemelen arkadaşlar. Seriden açayım şöyle. Dostlar 200 sandıktan 2 adet alev. 33 won'da 33 won 50 m nakit çıkardık. Hatta 50 m'de bir 60-70 m'de dönüştürmeye gitti. 34 won diyebiliriz. Artı 2 alev 36 37 won. Nakit 37 won elimize geçti diyebiliriz. Bu çarı da sandık çarı yaptık vallahi. Gelin burada da bir hidra açalım. Enes'ten hidraları aldım. 19 adet kasmış. Ne geldi? Buz cadısı geldi. Çöp. Ne alabiliriz buradan? Yani tek isteğim hidra. Bir adet hidra alsak zaten parasını çıkartıyor. Kötü ruh da olur. Güzel, çok güzel. Bir adet metal aldık. 5.7 won verdim Enes'e buradan. Kötü ruhumuzu da aldık. Zaten 5.5 won metal ediyor. Bu metalle de gider zırhı deneriz arkadaşlar. Belki geçer o metal bu metal değil. Belli olmaz. Sonuçtan da bir tane daha alır mıyız? Alamadık. Sağlık olsun. 4 kötü ruhumuz var. Burası zaten 60 M. 5.5 won da bu eder. Buradan zararımız yok mis gibi. Şimdi bir de bununla zırhı geçirirsek tadından yenmez.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Hemen denemeyi yapıyoruz. Arkadaşlar garip totemlerimle geldim. Discord'dan da arkadaşlar totemlerini verdi. Yani burada 15'e yılan zırhı basan abilerimiz var. O yüzden dediler ki burada bas. Binekten inerken bas. Dediler ki geçecek. Artık geçsin. Vallahi ben kayıt dışında da denedim. Sıkmaya başladı. Geç oğlum be, çok görüyorsun. Haydi bakalım bismillah. Şöyle bir basılı tuttum. Binekten inerken nesnenin yükseltilmesi başarıyla tamamlandı. Aynen. Aynen arkadaşım. Ya vallahi söndürdü bizi ya. Dostlar hesabımıza elementere koyduk. Tabi normal olarak arkadaşlar sormuş hangi itemlerle yaptığımı. Ufaktan bir item tanıtımı yapar mısın demişler. 83 ok sıyırmamız var. Ok savuşturmamız var. Simyayı kapatayım. Şöyle bir silah fişim var. 10 kritik 15 ok KIP. Kostümüm zodyaklık. Başlık 15 ok savuşturma sadece. Kuşağımızı zaten Bir önceki videoda yapmıştık. Art 9 Zodiac yaylı. Bizim içimizden geçen yaylı. Bir delici 2 metin 9 ortalama. Normal klasik bir auram var. Sersem yarı. 48 ortalama 10 kritik 8 metinin soylu bir Zodiac kılıcım var. Düz 15 şimşekli bir Art 9 şeytan boynuzu var. Bunu da bir önceki videoda getirmiştik. 50 STR'li. Bu VS'lik tılsımım. Onu göstermeyeyim. Direkt size farmlık olan tılsımımı göstereyim. Zodyaklık tılsımı bu. 20 düşüş 30 Zodyak. Bir de böyle bir tılsımım var. Sunaklık. Ekstradan bir kuşağım daha var. Bunu da VS'lerde kullanıyorum. Art 9 Anka yaylı. Elementerde kullandığım 50 STR'li düz bir bilezik delicisi var. Ateşi var. Elementerde bu kolyeyi takıyorum. Normalde STR'li takabilirim. Ama STR'li olan kolyemde şu anda kritik yok. 50 STR'li zümrüt küpem var. 17 blok 10 yarılı bir titan kalkanım var. Bir tane okyanus ayakkabısı yaptım şöyle. 15 ok 5 kritik. Düz ruh kemeri. Ekstradan kullandığım itemleri de göstereyim. Şöyle bir Art 9 ateş ayakkabım var. 40 STR'li. Bir rune'im var. Bunu da VS'lerde kullanıyorum. Çift yarı 5 delici. 6-7'sinde de 10 yarı var. Şu silah fişim. Bunu da Zodiac'ta kullanıyorum. Ekstradan bir tane dragon başlığım var. 34. kattaki boss'ta kullandığım. 4 patronlu kolyem var. Bu abimin. VS'lik kolyem var 2 adet. 2.15 1.10 6-7'si değişmelik. Burada da var 2.15 1.10 artı HP'si var. 50 STR'li. Bunları zaten kendimiz getirmiştik. Geçmiş videoları izleyen arkadaşlar bilir. Elementleri bu şekilde yapıyorum. Şu anda üzerindeki takılı olan setle birlikte bırakıyorum. Biriktirdiğimiz pet kitabı sandıklarını bir açalım arkadaşlar. Buradan para eden hızlandırma var. Hayalet kitabıyla başladık. Canavarcısı çıkmıyor bunlardan. Daha çıkaran görmedim arkadaşlar. Geçen eventte de yaklaşık bir ne kadar diyeyim size 100 küsür tane açmıştım. Onda da çıkmamıştı. Sürekli menzil bilmem ne yank düşme. Engel veya hızlandırma verirse güzel para eder. Son 2 adet açacağım. Menzil kitabı, hayalet kitabı. O bir tane de kalsın, üst üste biner orada. Bir de şurada bir tane destansımız var ekstradan. Onu da açalım. 2 tane var da biri antikonix çıktı. Gayet güzel. Şunları da açalım bakalım. Şöyle son bir tane kalana kadar açtım. Neler çıkmış? Belki altyapımız vardır. Varmış. Yakut'ta var mı? Bir ihtimal. Bir deneyelim bakalım. Antika Yakut direkt aldım bu arada. Allah, alamadık. Şunu basalım. Sen geçiyor musun? Aferin oğlum. Hiç geçme, tamam mı? Bir tane safirimiz varmış. O da yandı. Allah'ım bu çardaki şans şaka mı ya gerçekten? Bir tane daha elmas iniyoruz. Sen geç bari. İyi bari. Bir tane elmas alabildik. Envanter çarçöp oldu. Bir kere de hazine avını bitirebiliyoruz bakalım, dur. Şuradan da bir ödülümüzü alalım. 20. turumu tamamlamışım bu arada. Şunu da aldık mı? Beyaz ejderha üstü çok güzel. Bu en iyi ödüllerden biri. Depoda da 2 tane var. Onu depoya atayım tekrardan ben. Bu arada bir 200'lü parıltılı istiridye açtım. 7 adet parıltılı beyaz inci çıktı. Onları da depoya ayırdım. 7 adet metal toplayacağım. Zırha bir daha deneyeceğim. Ama bu videoda da çok zırh denemesi oldu. Böyle sıkılırsınız diye çok da göstermek istemiyorum. Daha göstermediklerim de var. Bilmiyorum. Belki geçerse koyarım. Ya da denerken de koyabilirim ya. Bilmiyorum. Bakacağız. Canlar 15 wonluk hidra açtım. Hiç sizi sıkmayayım dedim. Bayağıdır gösteriyorum zaten hidra açılışı. Şöyle 3 tane temizinden metalimizi aldık. 20 adet kötü ruh aldık. Bir de 2 deneme kuşağımız var. Birinciyi aldık. İkinciyi de alabilir miyiz? Süper. Abi o kadar karlı oldu ki. Metaller zaten 16,5 won ediyordu. Bunların ikisi de 5 won ediyor. 22 won'a yakın bir para var. Hatta bu da var 20 tane, tanesi 15'im.
10 numara oldu. Şimdi savaşta da 2 metalim var. 2 metal daha bulup 7 deneme zırha deniyoruz. 9 deneme ayarladım. Toplamda 9 deneme. Şöyle malzemelerimizi ayarlı. 9 adet parıltılı beyaz incimiz var. Artık bu 9'u da geçmezse gerçekten hani bir iki hafta böyle bir dinlenmeye bırakacağım çarı. Çar şampiyon olana kadar. Ya umarım artık geçer. Çok deneme oldu. Size de çok gösterdim bu videoda. Daha göstermediklerim de var. Hadi be kardeşim ya. Artık geçsin. Haydi bismillah. Peki binekten inmeyelim. Yerimize duralım. 2-3 dici atalım. 98 tek de. Haydi oğlum. İkinci de başarısız. Yalnız bu 9'u da yani eninde sonunda geçerse yine üzülmem. Haydi bakalım. Tık. Yine yandı. Ya Rabbül Alemin. Hadi be kardeşim, kaç tane de geçeceksin ya. Sesi kapatalım. Bir arkadaş yorum atmış. 49. da mı 43. de mi ne geçti artı 10'a diye. <laughs> Umarım ona benzemez sonumuz ama 20'yi geçti benim de. Ne lanet bir şeymişsin sen arkadaş ya. Haydi bakalım. Umudum kalmadı artık. Yani garip garip bir şeyler deniyorum ama gerçekten şansı etkilediğini düşünmüyorum. Hadi arkadaşım, hadi hadi. Olabilirsin ya. %1 mi arkadaş bunun şansı? Galiba %1. Son iki denememiz. İtem satıp metal alıyorum. Valla ben kafayı yedim ya. Bu itemler bana kafayı yedirecek. Son deneme. Geçerse de geçmezse de artık senin ben zırh gibi ananı, avradını, soyunu, sopunu. Dostlar bir kahraman işlemimiz daha var. Hemen şuradan yılan zırhı şöyle bir tek atabilirsek muazzam olur. Bu arada 9 deneme kadar parça kasmışız. Parçalarımız bu şekilde. Hadi bakalım. Umarım tekte geçer. Başarısız. İkinci de geçti. Çok çok güzel. İkinci çok çok güzel. Şöyle arkadaşımıza teslim edelim. 20 won'u da teslim alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bana güvendiği için de teşekkür ediyorum kendisine buradan. Dostlar bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu bitirmeden hemen önce Marmara sunucusunda kahraman seti atabilirim. Parça 20 won'dan set 60 won'dan atıyorum. Oyundan veya Discord'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada Discord linkimiz var. Ayrıyetten buraya kadar izleyen dostlarım da bir like bırakıp bir de abone olursa çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.